At 29 and I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And 19 was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Herkese selamlar. Bugün yeni bir vloga başlıyoruz sizinle. Önümüzdeki hafta benim vize haftam ve bu haftadan itibaren böyle çalışmaya başlıyorum. Doğruyu söyleyeceğim, bu sene hiçbir derse odaklanıp bu zamana kadar çalışmadım. Derslere gittim. Derslerde duyduğum, dinlediğim kadarıylayım şu an. O yüzden de yoğun bir 4-5 gün olacak benim için çalışma açısından. Sonraki haftada da zaten final, vize haftam. Vizeleri neden bilmiyorum ama her günü birkaç tane koyarak böyle 3-4 güne sıkıştırmışlar. O yüzden de final, niye final diyorum sürekli. Vize haftamda çok fazla çalışacak vaktim olmayacak. O yüzden bu önümüzdeki 4-5 günü yoğun bir şekilde geçirmem gerekecek. Vize haftası olarak çekebileceğim son veya sondan bir önceki vlog olabileceği için size de böyle anı kalsın diye çekmek istedim. Böyle vize final haftalarında çektiğim videoları seviyorsunuz çünkü. Kızlar bana gelecek. Bugün değil ama bir gün, <laughs> yarın veya diğer gün net konuşmadık. Kütüphanede sabahlayalım diyorduk ama evde sabahlamak daha mantıklı olacak diye düşünerek bana gelecekler. Öyle yani, evde de çalışma planı yapacağız artık, nasıl olacaksa bilmiyorum. Bir şekilde tüm konuları halletmemiz gerekiyor. Çok fazla dersim yok benim şahsi olarak. Alttan aldığım dersim yok ama yine de 7-8 tane dersim var ve hepsine sıfırdan çalışacağım. Yapacak bir şey <laughs> yok. Bu ana bırakmasaydım. O yüzden söylenemiyorum. Şimdi sabah kalktım, bir kahve içtim, biraz çalıştım. Ablama gideceğim. Kahvaltı yapacaktım da onda bir şeyler yiyeceğim. Sonra onda birlikte çalışacağız. Daha doğrusu onun da işleri var. Evden çalışıyor şu an. Ben de hem tek başıma sıkılmayayım diye hem de ona eşlik etmek için böyle birlikte farklı farklı şeyler çalışacak olsak da aynı ortamda olunca daha bir keyifli oluyor. O yüzden bilgisayarımı falan toparlıyorum. Şimdi onun yanına gideceğim. Eve gideceğim. Zaten evlerimiz çok yakın.
Sonrasında da artık işte böyle birkaç gün mü çekerim, tüm haftayı mı çekerim bilmiyorum. Çok uzun olursa ikiye bölerim. Olmazsa tek bir vize haftası vlogunda size paylaşırım bu videoyu. Çıkalım o zaman. Size bir giriş konuşması yapmak istedim. Çalışmalarda görüşürüz. Size de bir motive olur belki vize haftası vlogum. Sizin sınavlarınız ne zaman bilmiyorum ama bunu da hızlı bir şekilde yükleyeceğim zaten. Denk gelir illa ki.
I find myself wondering what did happen to the last 10. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind.
Eve geldim şimdi. Ablamla yemek falan yapıp yedik. Ancak oldu saat 8-9 falan şu an. Eve geldim, bir duş alacağım, yerine hazırlanacağız. Yarın iki mutfak dersim var. Bir tanesinde pasta sıvama yapacağız. Onu öğreneceğiz. Geçen 2 hafta hoca kaynaklı ders işleyememiştik. Bu hafta yapacağız. Bir sonraki de Türk mutfağı dersi. Onda ne yapacağımızı çok hatırlamıyorum şu an. Muhtemelen pilav mı? Bilmiyorum, hatırlamıyorum. Zaten görürsünüz, size de gösteririm. Yarın yoğun bir gün olacak. O yüzden şimdiden duş alıp hazırlanacağım. Yarın giyeceklerimi, önlüklerimi vesaire yıkamıştım. Onları toplarım. Sonrasında enerjim ve vaktim kalırsa biraz daha çalışırız. Bir dersimin notlarını neredeyse tamamladım. Zaten çok eksiğim yoktu. Diğer derslere başlarız. Not çıkarmam gereken dersler var. Onlara falan bakarız enerjim olursa. Şimdi duşa gireceğim.
We should have stayed, yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again.
<laughs>
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing.
Selam. Size en son nerede çektiğimi hatırlamıyorum. O yüzden şöyle geniş bir anlatacağım. Arkası çok parlıyor, durun. Şöyle döneyim. Sınav haftamın pazar günündeyim şu an. Daha başlamadı yani, yarın başlıyor. Yarın 3 farklı vizem var. Geçtiğimiz 2 gün Beyza bendeydi. Birlikte çalıştık falan. Sırf kaynatmayalım diye vlog çekmedim. Çünkü biliyorum bu kamerayı açarsam konu çok farklı yerlere gidecek. Gerçekten verimli çalıştık ama amacımıza ulaştık. Güzel notlar çıkardık. Güzel bir şekilde çalıştık.
Şimdi bugün pazar günü ve ben böyle çıkardığımız notlara bakacağım. Dediğim gibi yarın 3 farklı vizem var. 2 tanesinin tüm notları, işte çalışmam gereken yerleri hazır. Diğer sınavı unuttum şu an. Ha, yo, üçünün de hazır. Hepsinin hazır. Şu an notları sadece böyle biraz detaylı bir şekilde bakacağım. Aklıma yerleştireceğim. Bir tanesi İngilizce sınavım. Onun için de mutfakla ilgili bazı hakim olmadığım kelime grupları vardı. Onları not aldım. Onlara bakacağım son olarak. Birkaç tane yapmam gereken böyle alıştırma tarzı bir şey var. Onlara örnek benzer şeyler çıkacak diye biliyorum sınavda. O yüzden onlara bakacağım falan filan. Öyle yani bugün de evdeyim. Sonra da bir hafta boyunca pazartesi salı zaten en yoğun günlerim sınav açısından. Pazartesi 3, salı 2 sınavım var sanırım. Emin de değilim. Çarşamba boş, perşembe, cuma tekrar sınavlarım var. Bir haftada bitiyor zaten 5 günde. Geçen sene cumartesi pazar bile sınava gidiyorduk. O çok rezil bir sistemdi. Şu an Allah'tan hafta içi 5 güne sıkıştırdılar. Benim açımdan iyi oldu açıkçası. Ben hafta sonu sınav stresini çok sevmiyordum. Böyle hafta içi peş peşe olsun ve bitsin istiyorum. Zaten her gün okula gidiyoruz. En azından üst üste gidelim ve hızlı bir şekilde geçsin. Çünkü Marmara Kimya'dan çıktıktan sonra böyle Haliç'te aşçılık sınavlarına çalışmak biraz şey geliyor. Yani oturuyorum, çalışıyorum ve hani ortalama da bir puan alsam, yüksek de alsam derdim geçmek değil. <laughs> Marmara'da okurken, kimyada okurken geçme notu 40 sa 40 almak için savaş veriyorduk gerçekten. Hayvan gibi çalışıp her şeyi bilip 40 alabiliyordum. Yani en azından kendi adıma söyleyeyim ve çevremdeki birçok insan da öyleydi ki hala öyle olanlar da var. Yani zor bir bölüm olduğu için maalesef ki geçmeye oynuyorduk. Ki buna rağmen birçok kişi geçemiyordu. Geçen kişi sayılı oluyordu vesaire. Bunda öyle bir derdim çok fazla olmadığı için genel olarak yüksek almak hedefli. Öğrenebileceğim her şeyi öğreniyorum. Zaten keyifli çalıştığım, keyifle girdiğim bir bölüm olduğu için ders çalışmaktan ziyade bir şeyleri öğrenmek için araştırıyor gibi bir hissiyatta sınavları çalışıyorum. Bu da gerçekten keyifli oluyor. Gerçekten keyif aldığın bir bölümü okuduğunu hissediyorsun. Bu da önemli bir şeymiş üniversite okurken. Son 2 gündür hava o kadar rezil ki bu arada. Size göstereyim azıcık. Şu an en iyi hali falan muhtemelen. Ne kadar kapı pencere varsa hepsini kapattım. Baksana buğulu zaten. Şu aşağıyı göstereyim. Yağmur durmuş galiba biraz ama gökyüzü hala böyle. Çok kapalı.
Hemen kapatacağım çünkü çok soğuk gerçekten. 2 günde kış geldi. Hava durum böyle bir anda 8 derece falan düştü yani. Biraz mutfakta çalıştım. Yatağa geçersem üşürüm falan diye böyle. Yatağa geçince bir de direkt uyku moduna giriyorsun ya. O yüzden onu yaşamak istemedim. Bir çay yapacağım şimdi tekrar kendime. Mumlarım falan da yanıyor bu arada. Romantik romantik ders çalışacağım. Birazcık burada çalışırım, birazcık odama geçerim falan. Aynı yerde saatlerce çalışmaktan nefret ediyorum. Direkt uykum geliyor ve modum düşüyor. Zaten modum çok yerinde değil şu sıralar. Sınav haftasıyla hiçbir ilgisi yok. Ama kendimi çok iyi hissettiğim bir süreçteyim dersem çok büyük yalan söylemiş olurum. Kendi mentalimle de alakalı değil galiba ama bilmiyorum. Sanırım fazla düşünüyorum yine. Yine girdik o döngüye yani, şey değil. Böyle düşünmem gereken şeyler değil. Vize ve sınavlar ve okul falan gibi şeyler değil. Bunları da bir yerde düşünürken aynı anda onlarca şey daha düşünebiliyorum. Çok acayip bir kafa yapısına sahibim gerçekten ve insanı çok yoran bir şey bu. Bilmiyorum aynı şeyi yaşayan var mıdır aranızda ama halledeceğiz be. <laughs> Vlog çekmeyi bu yüzden seviyorum. Kafamda düşündükçe böyle delirme seviyesine geliyorum. En azından burada konuşuyorum ve dışarıya aktarmış oluyorum. Ne kadar anlık olarak duymasanız da birileri eninde sonunda duyuyor bu videoyu yüklediğimde. O yüzden daha rahatlatıcı bir durum benim için. Öyle söyleyeyim. Neyse hadi başlayalım. Bu arada çalışmaya başlamadan Dilvin'de çok güzel indirim varmış. Şimdi ona baktım. Kendime de sipariş verdim. Hatta 24'üne kadar falan devam edecek. Bir 5 gün var. Bu videoyu hala yüklemiş olurum. Bakmak isterseniz ona da bakabilirsiniz. Linkini bıraktım zaten Instagram'da da. Buradan da söyleyeyim dedim. Hızlı yükleyince böyle indirim haberlerini buradan da size verebiliyorum. Diğer türlü sadece Instagram'da yüklüyorum. Çünkü burada söylüyorum. 3 gün sonra tarihi geçiyor falan. O yüzden böyle vakti de varken söyleyeyim dedim onu da.
Now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours.
Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other 11 give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure.
Benden yetmiyor birine.
Biz hep sustuk, yol almadık ve öyle güzel kalmadık. Tutmayın yol verin, gidene gidene, cevap da vermem artık. Gücüne gidene, hiç mi soru sormadın? Yüzüne gülene, doldu sığmaz içime.
Her vize çalışmasının şöyle bir sonu olur. Az önceki videolarda ne kadar görünüyordu bilmiyorum. Yeni taktım bunları. Çünkü can sıkıntısı tamamen. Bir de aşçılık okuyorsanız eğer normal okul döneminizde zaten böyle uzun süreli bir şey yapmanız mümkün değil. Ya günlük sürüp çıkaracaksınız ya da yapmayacaksınız hiç. O yüzden ben de hazır vize haftası gelmişken yapayım dedim. Çünkü boş olduğum tek hafta vize haftası. Sonrasında derslere girdiğimiz için haftanın neredeyse tam böyle ortalarına geliyor derslerim. O yüzden uzun sürede yapamıyorum. Final haftasında da mutfakta sınava girdiğimiz için yapamıyorum. Sadece vize haftam kalıyor. O yüzden dedim şöyle bir şeyler yapalım. Bir de sıkıldım yani açıkçası, bahane arıyorum. Size bu videoyu vize hazırlık videosu olarak yüklemeye karar verdim bu arada. Çünkü daha fazla uzatmanın bir anlamı yok. Vize haftasına özel ayrı bir video çekerim zaten isterseniz. Öyle. Bugünü de bitirip size kapatacağım. İyi çalışıyor muyum bilmiyorum. Hiç odaklanamıyorum aslında ama aklıma da giriyor gibi hissediyorum. Umarım sınavda böyle far tutulmuş fare gibi kalmam. <laughs> İnşallah fare değildi o, kedi miydi tavşan mıydı öyle bir şey. Neyse, hava da hala kötü. Birazcık ısınıyordu akşama doğru şeyde ama hava durumunda. Hiç öyle görünmüyor.
Daha fazla.
Çalışmayacağımdan çok eminim artık. O yüzden videoyu da burada bitiriyorum. Vize haftasına başladığımızda zaten böyle sınavlar arasında falan yine çalışırım. İnşallah. İlla ki çalışırız çünkü okulda zamanımız geçecek. O yüzden onları da bir vize haftası vlogu olarak yüklerim. Bunu böyle kısa tutmuş olayım. Çok da uzatmayayım. Ne sizi sıkayım ne ben sıkılayım. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Yorumlarınızı lütfen eksik etmeyin. Beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Instagram adresimde daha fazla şey, daha sık içerik paylaşıyorum. Oraya da gelmek isterseniz beklerim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.